Merhaba, ben Koray, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Corby Zoom Lite Smart Drone'u tanıtacağım. Kutu açılışı yapacağız. Videoya başlamadan önce sağ alt taraftaki abone ol tuşu ile kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Kutunun öncelikle dışını göstereyim size. Şurada gördüğünüz gibi Corby Drones Zoom Lite Smart Drone Android ve iOS uyumlu olarak yazıyor. Yan kısımda yine aynı bu şekilde. Arka tarafında da özellikler yazıyor. Havada sabitleme özelliği var. Altimetre sensörü sayesinde siz müdahale etmedikçe hava bulunduğu noktada sabit kalır. Böylelikle kolay uçuş deneyimi sağlar. Gerçekten de amatör bir e, drone kullanıcısı için bu drone gayet ideal. Rahatlıkla uçurulabiliyor. E, dayanıklı mı derseniz dayanıklı. Herhangi bir zarar görmüyor. Çarpıyorsunuz, sağa sola vuruyorsunuz, düşürüyorsunuz ama bir şey olmuyor. Wi-Fi kablosuz bağlantı diyor. Wi-Fi bağlantı olarak yapıyorsunuz. Ayrıca bunu telefonunuza bağlıyorsunuz. Bir uygulaması var. Kamerası da olduğu için kamerayı telefondan da kontrol edebilip telefonunuza yüklemeler yapabiliyorsunuz. Video çekme özelliği de var. Kamerasından bahsedeyim. Kamerasından büyük bir performans beklemeyin. Kamera gerçekten zayıf. Bir V G A kamera değil ama bir H D kamera da değil. Yani tam ortasında, çekimi güzel mi? Pek sayılmaz. Hareket halindeyken, yani uçuş halindeyken görüntü aşırı derecede titriyor. Ee, kamerayla ilgili bir umudunuz olmasın açıkçası. Kamerasız kullanımı daha çok tercih edeceksiniz eminim. Otomatik kalkış iniş özelliği diyor. Bu, böyle bir özelliği var cihazın. Kumanda üzerinden e, bir tane tuşu vardı yanlış hatırlamıyorsam. O tuş üzerinden otomatik kaldırma ve indirme var. Akıllı telefonlarla uçurabilme, söylediğim gibi uygulama yüklüyorsunuz ve onun üzerinden kontrol ediyorsunuz. Bir de üç yüz altmış derece otomatik tatla, e, takla atma özelliği var. Bunu hem sağa hem sola hem ileri hem de geri olarak yapabiliyorsunuz. Kutusu bu şekilde. Alt tarafında da açıklamalar var. Üstünde de yasal uyarı var burada. Azami uçuş ağırlığı yüz yirmi beş gram. Yani bunun için bir e, ruhsat, onay bir şey almanız gerekmiyor. Kutu açılışına geçiyorum. İçerisinden bu şekilde drone, kumanda ve altında da poşet içerisinde parçalar çıkıyor. Her birini göstereceğim.
Kutu, kutu içerisinde başka bir şey yok. Şöyle drone ayaksız olarak geldi. Ayaklar bunun içerisinde. dört tane pervane var. Burada hasar engelleme parçaları var. Altında da görmüş olduğunuz gibi şurada kamera takma aparatı. Buraya da ayakları takacağız. Şöyle de açılıyor. Pili de burada. Bu şekilde bir pili de var. Pilinin de kaç amper olduğunu söyleyeyim. üç nokta yedi volt üç yüz miliamper bir bataryası var içinde gelen. Bunu daha sonrasında kendiniz de büyütebiliyorsunuz. Daha yüksek güçlü bir batarya da alabilirsiniz tabii ki. Cihaz bu şekilde gayet sade ve güzel. Kumandasından bahsedeyim. Kumandası bu şekilde. Burada Zoom Lite yazdığını görüyorsunuz. Corby Drones yazısı da burada tabii ki. Buradan açılış oluyor. Pil haznesi var. Bu kısım daha sonrasında göreceğiz ne olduğunu. Şöyle yukarı aşağı sağ sol tuşları var. Buradan yön veriyorsunuz. Ardından bu kısımdan kalkış, iniş ve yine sağ sol yönlerini de kontrol edebiliyorsunuz. Kumanda üzerinde fotoğraf tuşu var. Şurada görüyorsunuz. Video tuşu var. Otomatik kalkış iniş ve acil iniş tuşları var. Fotoğraf tuşunu kamera, e, cihazın altına takılıyken ve tabii ki, e, telefonunuza da bağlıyken kullanmanız daha verimli olur. Telefonunuza bağlanmadığı takdirde de uçuş yaparken fotoğraf tuşuna bir kere basmanız tek bir kare fotoğraf alması için yeterli oluyor. Video tuşuna da bir kez bastığınızda video kayıt almaya başlıyor. Tekrar bir kez bastığınızda da kaydı durduruyor. Bu oto kalkış iniş dediği özellikte belli bir mesafeye kadar, yaklaşık şu kadar bir mesafede kalkış yapıyor. Ondan sonrasını siz yönetiyorsunuz. Aynı şekilde indirme de hangi yükseklikte olursa olsun bu tuşu kullandığınızda otomatikman yere kadar indiriyor. Acil iniş butonu da hangi yükseklikte olursa olsun, e, tekrardan yere iniş sağlıyor. Burada ileri denge, e, tuşu var. Cihaz, e, yani drone geriye doğru gidiyorsa ileri denge tuşunu kullanarak ileriye doğru sabitleyebiliyorsunuz düz kalması için. Burada geri denge tuşu var, sol ve sağ denge tuşları var. Bunun içinden böyle vidalar çıktı. Ardından garanti belgesi. İçerisinde telefon ile bağlantıyı sağlayan yönergeler.
Burada Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu bulunuyor içerisinde. Bütün parçaların her birinin tek tek tanıtımı var. Burada da önemli ve pratik bilgiler diye bütün tuşların neye yaradığını, bu da ayrıca uygulama içerisinde bir görsel, nasıl kontrol edildiğini, uygulamanın buradaki, e, Q R kodla telefonunuza indirilebileceğini gösteren bir kağıt var. Şimdi şu telefon tutacağı bu şekilde bir mandalı var. Bunu şöyle takıyorsunuz. Şu kumandanın burasında gördüğünüz kısmı çıkartıyorsunuz. Ardından telefon tutuşu için şöyle bunu buraya takıyorsunuz. Telefonunuz artık buraya takılabilir. Şöyle göstereyim. Huawei Mate on Lite var bende. Mate on Lite ile gayet uyumlu. Şöyle koyuyorsunuz telefonu. Hiçbir şekilde sarsma, düşme gibi bir şey olmuyor. Gayet gördüğünüz gibi tutuyor. Bu böyle bir aparat. Bunu saklarsınız, kaybetmeyin. İçerisinden bir kamera çıkıyor. yedi yüz yirmi p diye geçiyor bu kamera ama gerçekten yedi yüz yirmi p değil. V G A bir kameradan hallice bir kamera. Çok güzel bir kamera değil. Burada anteni var. Burada bağlantı kablosu var. İçerisinden şarj kablosu çıkıyor. U S B, herhangi bir adaptör yok. Adaptörünüzü siz telefonunuzun şarj aletinde kullandığınız adaptörü de kullanabilirsiniz. Şurası da bataryaya takılacak kısım. Bataryanın bu, buraya girişi var tabii ki. İki tane yedek kanat çıkıyor. Şöyle iki tane A ve B kanatları. Ve tabii ki ayaklar çıkıyor. Kutu içeriği bu şekilde. Ayakların montesi de şu şekilde oluyor. Ayakları buradaki gibi takıyorsunuz. Bakayım. Ayaklar bu şekilde takıldıktan sonra tornavida yardımıyla, içerisinden bir de tornavida çıkıyor tabii ki. Tornavida yardımıyla buradaki vidalara takıyorsunuz. Toplam içerisinden iki, dört, altı tane vida çıktı. dördünü kullanacağız. iki tane de yedek koymuşlar anlaşılan. Vidalar gerçekten küçük. Çabuk kaybolabilir. O yüzden dikkatli <laughs> olmak lazım.
Bu arada uçuş süresinden bahsedeyim size. Yaklaşık bir on on iki dakikalık bir uçuş süresi var. Yani pilin ömrü o kadar yetiyor. Tabii ki bunu daha büyük bir pil alacak olursanız, daha güçlü bir pil alacak olursanız artırabiliyorsunuz. Ama üç yüz miliamperlik bir batarya ile uçuş ömrü maalesef bu kadar. Kamera takacak olursanız bu süre bir iki dakika daha düşüyor. Hatta belki daha fazla. Video kayıta başlarsanız bir dakika kadar daha düşebilir. Yani ortalama olarak kamerayla kullanımda yedi sekiz dakikalık bir uçuş süresi oluyor. Söylediğim gibi ama yüksek amperli, me-, miliamperli bir batarya alacak olursanız, tabii ki buraya sığacak kadar bir batarya olmak durumunda uçuş süresini artırabiliyorsunuz. Uçuş stabil bu arada, sadece ev içerisinde değil, dışarıda da uçurmaya uygun. Tabii çok rüzgarlı havalara dayanıklı olacağını düşünmüyorum. O kadar bir ağırlığı yok. Sadece yüz yirmi gramlık bir cihaz. Direkt rüzgara kapılıp sonra gidebilir yani. Bu şekilde şimdi ayaklarını taktık. Cihaz bu şekilde ayak üstünde duruyor. Ardından da kamerasının montajını yapıyoruz. Kamerasının da şöyle altında mandalları var. Bu oynayabiliyor bu arada. Buradan takıyoruz. Kamerasının kablosunu da şu yandaki kısma, gerçekten küçük yalnız, bu şekilde takıyoruz. Şimdi cihazın önü burası. Kamerayı düz açıyla da koyabilirsiniz. Düz bir çekim de yapabilir. Bu şekilde açılı da bırakabiliyorsunuz. Bu şekilde de çekim yapabiliyor. Yani sabit, kıpırdamıyor. Ama dediğim gibi çekim yaparken uçuşun ve şu pervanelerin dönüşü yüzünden bir titreşim oluyor. O titreşim de bu kameraya dehşet derecede yansıyor. Corby drone zoom lite bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunu e, alabileceğiniz birkaç tane e, link ekleyebilirim yorumlara. Ayrıca drone ile ilgili sormak istediğiniz farklı bir konu var ise veya kutu içeriğinden çıkanlarla ilgili sormak istediğiniz bir konu, soru var ise yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Bu videoda uçuş videosu yapmayacağım çünkü şu an pil boş ve e, pil şarj etmedim. Ayrıca ev şu an bunu uçurmaya müsait değil pek ve dışarısı da şu an biliyorsunuz ki havalar soğuk ve esintili olduğu için pek uygun olacağını düşünmüyorum onun uçurulmasına. Ama ilerleyen zamanlarda bir uçuş videosu gerçekleştireceğim. O zamana kadar kendinize iyi bakın. İyi günler.